Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Çok güzel bir gün batımını yakaladık. Muğla Marmaris Söğüt Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hava çok güzel. Gün batımı çok güzel. Doğa deseniz sessiz ve sakin arkadaşlar. Muhteşem. Şu karşımızdaki boğazı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle birazcık yakınlaşalım ve orayı görelim. Gerçekten harika duruyor. Şuradaki teknelere doğru bir dönüş yapalım yavaş yavaş. Onlar da çok güzel. Dağları görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir çizgi gibi. Enfes. Arkadaşlar işte burası Türkiye'miz, güzel cennet ülkemiz. Doğası muhteşem, yemyeşil ormanlarımız çok güzel. Denizimiz masmavi, gün batımımız müthiş. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, yemyeşil bir doğanın içinde güzel bir havayı yakaladık. Kuş sesini duydunuz mu az önce? Böyle doğanın tam içindesiniz. Bakın size orayı da göstereyim. Bakın şurada güzel bülbüller ötüyor. Şuraların içinde bir yerdeler ama neredeler? Görüyor musunuz? Ötüyorlar. Çok güzeller. Resmen burada kayboluyorsunuz arkadaşlar. Doğanın güzelliğinin içinde. Marmaris Söğüt Köyü'nden hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiyle, aşkla hoşça kalın arkadaşlar. Deniz Yıldızı kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.